Her yıl olduğu gibi Türkiye'mizde, ilimizde üç dokuz Ekim Amatör Spor Haftası kutlama, kutlama etkinlikleri kapsamında bugün burada sporun enleri ödül töreninde için bulunmaktayız. Buradaki öncelik amacımız Amatör Spor Haftası'nın, yani amatör sporunu, amatör kulüplerimizin öne çıkarmak, onların farkındalığını e, kamuoyuna yansıtmak ve e, amatör kulüplerimize gelen geleceğimizin başarılı sporcu adaylarını amatör kulüplerinde eğitimini aldırmak, çocuklarımızı spora teşvik etmek amacıyla amatör e, spor haftasının farkındalık gününü sporun enleriyle birlikte, ödül töreniyle birlikte e, bitireceğiz. E, burada e, emeği geçen tüm antrenör arkadaşlarıma, çalışanlarıma, ekibimize teşekkür ederiz. E, burada salonumuzda da görüldüğü gibi çocuklarımızın eğitim e, durumları da, kurs durumları da aksatmamak adına burada yirmiye yakın e, kulübümüzün, branşımızın yapmış olduğu etkinliklerde ortalama her branşta elliye yakın, toplamda bine yakın sporcumuzu bu tür amatör spor haftası etkinliğine dahil ederek etkinlikler yaptık. Burada bu anlamda da bu bin kişiyi de çocuklarımızı eğitimden alıp buraya getirmeyi istemedik. Belli başlı sporcularımızı sporun enleri, enleri adı altında antrenörlerimizin önerileriyle kendilerine göre ön planda olan, başarı vaat eden diyelim çocuklarımızı farkındalık yaratmak adına, burada birinci, ikinci, sen başarılısın, sen değilsin anlamında değil de farkındalık yaratmak amacıyla antrenörlerimizin önderliğinde getirdikleri sporcularımıza e, Amatör Spor Haftası Sporun Enleri ödül törenini vermek üzere burada bulunmaktayız. Siz değerli basın mensuplarına çok teşekkür ederim.
Tekrar. Tekrar.
Evet, bu sene sonra ne oldu? Sonra toplu fotoğraf, toplu fotoğraf çekelim tekrar.
Tekrar.
Şuraya.
Tekrar. Tekrar.